Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 85. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekilde CD çaplı yarım çember AB çaplı yarım çembere E noktasında teğettir. AE eşittir 4 kök 2 cm, EB eşittir 6 kök 2 cm. Yukarıdaki verilere göre OD eşittir x kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada AB çap olduğu için AB çapı toplamda gördüğünüz gibi 10 kök 2. O zaman merkez bu tam ortada alırsak yarıçap gördüğünüz gibi 10 kök 2'nin yarısı 5 kök gelecek. O yüzden şurada merkezi belirleyelim. Merkez noktası örneğin T noktası olmuş olsun. Dolayısıyla T merkezli çemberin yarıçapı 5 kök 2 olacağı için burada ET uzunluğuna kök 2 kalmış oluyor. Burada geriye kalan şuradaki TB uzunluğuna da gördüğünüz gibi 5 kök 2 kalmış oluyor. Daha sonra O merkezli çemberden eğer ET'ni birleştirirseniz merkezden teğete gelen doğru dik olacağı için burası dik olmuş oluyor. Burada O merkezli çemberin yarıçapı x olduğu için gördüğünüz gibi buralarda yine x x olmak zorunda. Şimdi burada ayrıyeten şunu yapacağız. Büyük çemberin merkezinden yani T noktasından eğer O merkezini birleştirirseniz bir kere burada CD AB çaplı çembere göre kiriş oluyor. Ve merkezden kirişe inilen dikme kiriş iki eş parçaya böleceği için ve burada gördüğünüz gibi kiriş iki eş parçaya bölündüğü için bu buraya dik gelmek zorunda. O yüzden burası da gördüğünüz gibi dik olmuş oldu. Daha sonra T merkezi çemberin yarıçapı 5 kök 2 olduğu için ben burada TD'yi de birleştirirsem gördüğünüz gibi burası da 5 kök 2 olmuş oldu. Daha sonra fark ettiğiniz üzere burada bir dik üçgen oluştu. Ben bu dik üçgende Pisagor yaparsam ayrıyeten buradaki OTD dik üçgeninde yani yeşil taradığım dik üçgende de Pisagor yaparsam ortak burada bir kenar var. O da gördüğünüz gibi OT kenarı. Yani OT kenarını iki üçgene göre de yazmaya çalışacağım. O yüzden bunları bir çekersek OT'ye eşlediğimiz zaman x'i bulabiliriz. O zaman birinci üçgende yani OET mor üçgende Pisagor yaparsam OT'nin karesi eşittir gördüğünüz gibi x'in karesi artı kök 2'nin karesi gelmiş oluyor. Daha sonra yeşil dik üçgende Pisagor yaparsam gördüğünüz gibi orada da OT'nin karesi artı x'in karesi eşittir 5 kök 2'nin karesi geliyor. Buradan da gördüğünüz gibi her iki tarafta OT'nin kareleri eşit olduğuna göre OT'nin karelerini birbirine eşlemeye çalışalım. Yani üst tarafta OT'nin karesi gördüğünüz gibi x kare artı kök 2'nin karesi. Yani kök 2'nin karesi de 2'dir zaten. Alt tarafta OT'nin karesini çekersek x kareyi bu tarafa atarsak gördüğünüz gibi 5 kök 2'nin karesinden o sağ tarafta 50 geliyor. X kareyi de sağ tarafa attığım için burada eksi x kare oluyor. O zaman tüm terimlerin burada bir tarafa toplarsam yani eksi x kareyi sol tarafa atarsam burası gördüğünüz gibi 2x kare. 2'yi de sağ tarafa atarsam denklemi çözersem buradan ne gelmiş oluyor? 2x kare eşittir 48. X kare eşittir 24. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x eşittir 2 kök 6 santimetre gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.